Merhabalar, en kaliteli spiritüel bilgileri veren kanal Spiritüel Sohbetlere hoş geldin. Bu videomda yine bir enerji sistemini anlatacağım, tanıtacağım. Bu yine ben sana anlatmazsam bu bilgiyi pek de edinemezsin. Çünkü bunun ilk kanalı benim. Bruno kapsamlı şifa enerjisi ki zaten normal sistemleri bile pek bilmiyorlar ve yanlış yanlış şeyler biliyorlar ki yanlış yanlış şeyler bildiklerini anlatacağım. Yani insanlar sadece düşün, Reiki aktif ediyorum diyerek Reiki aktif ettiğini sanıyor. Ya da geçenlerde biriyle konuştum. Hangi sisteme kanalsın dedim. Reiki ikiye kanalım dedi. Hangi Reiki'nin bir adı yok mu dedim. Yüzlerce enerji sistemi var. Ya hocam bilmiyorum ki adı ne olabilir dedi. Usul Reiki'den bahsediyor yani hani yanlış yanlış şeylerden kanal olduklarını düşünüyorlar. Öyle devam ediyor. Dolayısıyla bu e, YouTube kanalının, benim YouTube kanalımın en önemli özelliği doğru bilgileri veren bir kanal. Bilgi çok ama doğru mu değil mi, yanlış mı o önemli. Bilgi var da bazıları e, kirli bilgi. Yani çöp bilgi. Olmasa daha iyi olur diyebileceğim bilgiler de var. Çünkü kafa karışıklığı yaratan bilgiler. E, Reiki konusunu çok kişiyle konuştuğum için insanların neler anlattığını da çok biliyorum. Dolayısıyla insanların kafası allak bullak da oluyor. Bazı insanlar bana diyor ki hocam ben Reiki konusunda hiçbir şey bilmiyorum. Ben diyorum ki hiçbir şey bilmesen daha iyi. Çünkü boş bir levha ya her şeyi yazabilirsin. Boş bir tahtaya, yepyeni taptaze, bembeyaz bir sayfaya her şeyi yazabilirsin. Güzel güzel anlatırsın. Baştan aktif pasif ne? Onu öğrenir. Uyumlama ne? Enerji kanallığı ne demek? Onu öğrenir. Kafası karışmadan tane tane gider. Değil mi? Yanlış şeylerle kafasını bile <laughs> karıştırmamış olur. Daha güzel gider. Ama doğru kaynaktan öğrenmesi lazım. Benim hocalarımın hiçbirisi benim anlattığımın binde birini bana anlatmadı. Ben gerek araştırarak gerek medyumik yeteneklerimle öğrendim bunları. Bruno ile kapsamlı ol, alakalı olmayan bu ön bilgileri verdikten sonra şimdi Bruno kapsamlı şifa enerjisine geçiyorum. Bruno kapsamlı şifa enerjisi yıllardır benim sanırım bir bu kadar sevdiğim ne olabilir ki? Kundalini'yi çok seviyorum. Bruno da acayip bir enerji. Benim iki bin on dörtte daha yazdığım bir şey vardı. Komik bir yazı vardı. Ee, senin Bruno'un benim Kundalini'mi döver diye bir yazı yazmıştım. Komik bir yazı. Orada şöyle küt diye konuya geçeceğim. Bruno uyku getiriyor ama hafifletiyor, rahatlatıyor. Hani böyle ferahlık veriyor, dinginleştiriyor. Tamam mı? Ama uyku getiriyor. Akşam çalış. Asla gündüz çalışma. Uyumadan önce çalış. Çok uyku getiriyor. <laughs> Ben bunu test ettim. Kundalini çalıştım çalıştım. Sonra Bruno'ya çalıştım. Hani uyuyabileceğim mi diye. Baktım küt diye uyudum. <laughs> Demek ki Kundalini'nin o enerjisinin bile e, Bruno onu bastırıyor.
Anlatabiliyorum değil mi? Onun üzerine o yazıyı yazmıştım. Hani kundaliniyi bastıran o e, güç verir, dinçlik verir ya kundalini. Bu da uyku getiriyor, tam tersi. Yani kundalini dinçlik veriyor ya, kafanda bu kalsın. Bu da uyku getiriyor. Ama bu çocuklar için elzem, elzem. Kızıma bir aylıkken acayip bir şekilde aktif, pasif her şekilde Bruno uyguladım ben. Yani şifa yaptım, şifa. Çünkü biliyorsun bunu çocuğun ya da bir yerlerde çocuklar <laughs> gördüysen ki görmüşsündür orada burada. Dolayısıyla çocuklar ilk aylarda çok huzursuz olabiliyor, uyumuyor, anneyi babayı uykusuz bırakıyor, kendisi de rahat edemiyor, gazı olabiliyor. Yani oluyor da oluyor bilmem nesi. İşte ondan sonra dünyaya adaptasyonu. Dolayısıyla küçük çocuklar için muhteşem bir şey. Muhteşem. Bruno, Bruno rahatlatıyor. Ve hatta uyku sırasında hala yatı, yatmaya yakınken pasif olarak ona yolla, rahat uyusun. Hani yatacak ya, bütün gece rahat uyusun. Harika bir şey. Yani çocuğun kaç yaşındaysa sabaha kadar aktif ediyorum de. Mesela Bruno kapsamlı şifa enerjisini aktif ediyorum ve ço- çocuğuma sabaha kadar on iki saat boyunca akmasını niyet ediyorum diyeyim. Kızım, benim kızım yaklaşık gece on iki saate kadar uyuyor. Dolayısıyla çok rahat pasif yollasam bile çok rahat uyuyor ve huzurlu. Hani denir ya gece töreri falan filan, uykudan uyanmalar, ağlayarak sıçramalar. Allah'a bin şükür nasıl huzur veriyor. Bu uyku tarafı böyle. Ay bu Bruno'yu o kadar çok anlatabilirim ki iki buçuk saat belki bu Bruno hakkında konuşabilirim. Bir, e, söylemek istediğim her şeyi söylemem lazım. Bir de kısa sürede söylemem lazım. Umarım bunun ikisini de başarabilirim. Çünkü çok maddesi var Bruno'nun. Bir hani şimdi ilk önce uyku konusuna geçelim. Büyüklerde de, büyüklerde de uyku yapıyor. O yüzden ister küçük olsun, ister büyük olsun Bruno'yu uyguluyorsan on sekiz yaşından önce birine uyumlama yapma Bruno'yu. Ama on sekiz yaşından sonra uyumlama yapabilirsin. Büyüklerde de e, gece yatmadan önce çalış. Hatta dokuzda onda falan çalışırsan, on ikide yatacaksan dayanamayıp hop diye uyu, uyuyuverirsin. Şaka gibi bu uyumlamaya çok uyku yapıyor. O yüzden pasif olarak gündüz asla çalışma. Mesela usul reiki, lavanta levi reiki rahatlatır falan ama bu öyle değil. Bu direkt kafanın üstüne, masanın üstüne kafan düşer, anlamazsın, <laughs> uyuyakalırsın o derece. <laughs> Sonra demedi deme yani. Ondan sonra şimdi bu uyku meselesi böyle. Uyuyamadığında çalış bunu. Gece uykun kaçtı, çalış güzel. Burası böyle. Şimdi geçelim sağlık sistemine. Sa- tüm sağlık sistemleriyle birlikte kullanılabilir mi? Tüm sağlık problemleri, ağrı problemlerinde kullanılabilir. Ama bu bir e, sağlık uyumlaması değil. Hocam bu ne uyumlaması diyeceksin bana.
Aslında bu bir çekim yasası uyumlaması gibi bir şey. Yani hani araba istiyorsun, Bruno'yu isteyebilirsin. Ev istiyorsun, Bruno'yu isteyebilirsin. Sağlık istiyorsun, Bruno'yu isteyebilirsin. İstediğin her neyse, şans istiyorsun. Bruno bir şey gibi, aracı gibi düşün. İsteme uyumlaması, niyet uyumlaması. Kafanda böyle kalsın, niyet uyumlaması. Başını ağrıyor, gene iyi. Ama şöyle bir şey diyeyim, kalp sıkıntısına iyi geliyor. Vesvese, tasa, böyle iç kuruntusu. Hani olur ya, yüreğinin ortası daralır. Oluyor yani. Oluyor. O kadar koşturmaca da bazen bana bile oluyor. Ondan sonra sonra pasif çalışıyorum, geçiyor çok şükür. Yüce Rabbime bin şükür. Ondan sonra dolayısıyla bunları mesela diğer e, gönül rahatlatan sistemlerle birlikte çalışırsan, onları da hemencecik söyleyivereyim. Kur'an-ı Kerim'in gücü, Subhanallah enerjisi, lavanta levre iki, altın gümüş mor levre iki gibi sistemlerle birlikte çalışırsan daha tatlı olur, daha tatlı. Yani kalp rahatlaması sağlar. Tamam. Ama bununla birlikte bir şey isteyeceğin zaman Bruno'yu kullan ya, kullan. Harika bir sistem. Çok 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 şaşıracağım bir sistem. Özellikle uyumadan önce niyetini söyle. Mesela diyelim ki senin yetmiş metrekarelik bir evi, evin var. yüz yirmi beş metrekarelik bir merkezli bir ev istiyorsun. Örnek veriyorum. Şöyle şöyle bir evi, nasıl diyelim? Bruno kapsamlı şifa enerjisini aktif ediyorum ve şöyle şöyle bir evi niyet ediyorum. Diyebilirsin bunu. Almayı niyet ediyorum. O nokta nokta kısmı senin hayalin. Orayı ben dolduramam. Tamam. Ondan sonra ya da şu arabayı niyet ediyorum gibi. Ya da bir sağlık problemi vardır. Onu niyet edebilirsin. Bruno çok güzel bir uyumlama. Rahatlatır insanı. Öfke kontrolünde, sinir streste, hani böyle e, panik atak gibi şeylerde insanı çok sakinleştiriyor. Ama e, sakinleşip de <laughs> bazı şeyler vardır ya, sakinleşirsin ama matematik sorusu çözemez olursun. Ya da araba kullanımını engelleyen şeyler vardır ya, antidepresanlar falan. Öyle şeyler olduğunu bilirsin. Duymuşsundur ya da en azından. Bu sakinleştirse de tabii ki sadece bir enerji sistemi olduğu için, ilaç milaç olmadığı için öyle bir yan etkisi yok. Ama şu var, uyku yapar. Gündüz o yüzden yapma. Ya da araba kullanırken asla önermiyorum. Asla. Uzun yola giderken <laughs> arabayı sen kullanıyorsan yapma. Ama otobüs yolculuğunda otobüste oturup da uyuyamıyorsan, oturarak gittiğin için uyuyamıyorsan doğal olarak o zaman Bruno'yu yap ki güzelce uyuyabilesin diye. Ya da birinin evindesin, rahatsızsın. Hani yattığın yerden memnun değilsin. Rahat rahat uyumak için Bruno'yu yapabilirsin. Güzel güzel uyursun. Harika.
Depresyonda çok iyi sonuçlar veriyor. Ondan sonra hani asıl maksadı iç sıkıntısı diyebiliriz ama uyku, iç sıkıntısı, ondan sonra uyuyamayan çocuklar gibi düşün, sağlık problemleri, niyet etme uyumlaması ve istediğin temel şeyleri niyet etme. Bunu bir aracı uyumlama gibi düşün. Çok fazla kapsamlı şeyi var. Bunun, bak bir de şunu da söyleyeyim, hiç söylemedim onu. Bruno kapsamlı şifa enerjisi on aşamalı. beşinci aşamada başkasına şifa izin veriyor. onuncu aşamada uyumlama yapmaya izin veriyor. Şifaya biraz geç izin veriyor ama yapacak bir şey yok. Her sistem belli bir seviyede şifa izin veriyor. Her seviyede etkisi, gücü, kuvveti artar. Sen ne kadar etkisini görmek istiyorsan o kadar çalışmanı tavsiye ederim. Her uyumlamayı aldığında yirmi bir gün onu beş dakika bir olsa aktif çalış. Aktif çalış. Çok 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 iyi olur. Çok güzel olur. Akşam gece yatmadan önce beş dakika bile çalışsan mışıl mışıl uyursun. Sabah da dinlenmiş kalkarsın. Çünkü R E M uykusu diye bir şey var ya. Asıl uykuya R E M uykusunda geçiyorsun. Ve bir buçuk saat sonrasında R E M uykusu başlıyor. R E M uykusunda üç saat kalabilirsen kalıcı ve güzel rahatlamış uyanıyorsun. Güzel dinlenmiş uyanıyorsun. Şimdi bir buçuk saat ne oluyor o zaman? Dört buçuk saat hiç kıpırdanmadan, uyanmadan uyuman lazım. Bruno kapsamlı şifa enerjisi ne kadar önemli düşün. Çünkü dört buçuk saatin senin çok güzel geçmesi lazım ki kıpırdanmadan, e, uykunun bölünmeden geçmesi lazım ki zaten bir buçuk saat sonra yattıktan bir buçuk saat sonra R E M'e geçiyorsun. R E M'den, R E M'de de üç saat kalıyormuşsun. Dolayısıyla üç saat R E M'de kalman lazımmış. O uykuyu alabilmen için, yani en az dört buçuk saat. Güzel bir sistem. Bu yüzden yararlı. Çok çok yoğun çalışanlar için de yararlı. Çünkü gece uyuyamıyorsan ne anlamı var ki? Ne anlamı var yani? Ki kendimden de biliyorum. Ne kadar hani az bile olsa o üç dört saat bile, hadi de beş saat rahat, kaliteli, güzel uyudum mu? Tamam. Ertesi gün daha zinde ve dinç geçiyor. Ama gece uykusuzluğu çok berbat bir şey yani. Değil mi? O yüzden uyuyamayanlar için de düşünülecek bir şey. Çünkü uyuyamamak da insana çok büyük bir sıkıntı verir. Bazen insanın kafasında düşünceler üşüşüyor. Ondan sonra insan <laughs> geçmişte oluyor, gelecekte oluyor. Yani düşünceler bir geldi mi gitmez ki. Nereden geldi, nereden başladı anlayamazsın bile. O yüzden Bruno kapsamlı şifa enerjisi uykuya geçişte çok güzel. Aslında bunu kullandıkça anlayacaksın ve kullandıkça güzelliklerini fark edeceksin. Bunların güzelliklerini e, sizden gelen geri beslenimlerden de çok anlıyorum. Çünkü bana günde binlerce mail geliyor ve ben her birini okuyorum mailleri.
Her birine dönemiyor olsam da çoğunu okuyorum diyelim. Ondan sonra dolayısıyla oradaki geri dönüşler çok farklı konuda yarar sağladığını gösteriyor. Birçok uyumlamanın onu kullanırken de çok etkili olduğunu gördüm. İç sıkıntısını almakta bu kadar etkili olduğunu başta bilmiyordum örneğin. Ama zamanla kullandıkça ferahlamaya çok etkisi olduğunu, hani göğüs kafesi, kafesinin ortası böyle daralır ya, ay daraldım vallahi çığlık atacağım <laughs> dersin ya böyle. O zamanlarda işte Bruno kapsamlı şifa enerjisi insanın derman, derman gerçekten. O yüzden kullanılabilir. Bunların her biri güzel spiritüel bilgiler enerji sevenler için. Bunlar enerjinin değişik versiyonları ve senin de en yüksek versiyonunda yaşamını ve sözleşmeni gerçekleştirmeni niyet ederek sevgilerimi sunuyorum güzel insan.